Yeni bir videodan merhaba diliyorum size. Hazırlandım. Şimdi birazdan çıkacağım. Belki bakkala uğrar, kargomu alırım. Belki uğramadan geri giderim. Bakalım, zamanıma bakacağız. Böyle. Böyle yarasa kol. Bluzumu giydim içine. İçine boğazlı body giydim. Çünkü yakası biraz açık. Sonra böyle siyah pantolon giydim. Böyle göstereyim size. Siyah bluz giydim. Bunu da pek çıkarmayı düşünmüyorum. Otururken de çıkarırsam sıkıntı olmaz. Böyle yemekte falan. Çok hafif gözlerime azıcık makyaj yaptım. Rimel sürdüm işte. Sürme sürdüm. Bu yeni pudra şalımı çıkarttım. Birini elemiştim. Biraz daha koyu olan pembeyi. Bu biraz daha açık kremsi bir pembe. En son işte böyle oldum. Böyle giyindim. Dudağımda bir şey yok. Bir koruyucu, parlatıcı gibi bir şey var sadece. Öyle. Bu şeyimi de giydim. Kabanımı da giydim. Çıkayım. Kargomu almayı düşünüyorum ama gelecek olan kargom da gelirse, bugün de bakkala uğrarsa yarın alayım ya. Ben hepsini yarın alayım. Eğer bugün gelebilirse onlar da belki. Şu an evden de çıkacağım için onları da yarın alırım. Böyle şık oldum. Çantamı yine aynı taktım, değiştirmedim. Yine saatim, yüzüğüm, saatim aynı oldu yani. Fazla uğraşmadım. Çıkalım. Evet, böyle oldum yani. Kırmızı botumu yine uydurdum. Bunu giydim. Bunda karar kıldım. Çıkalım. Peki havanın güzelliği. Hava ve botumun güzelliği. Evet. Çayımı demledim ben. Kendime bir bardak çay aldım. Bulaşık makinem bitmiş, kapattım. Yıkananlar var. Yerleştirmem gereken tabak, kaşık. Hepsi biraz havalansın. Ondan sonra çıkartacağım. Bu kabları kullanmadım. Ama işte yukarıda durduğu için yağlanıyor açık yerde. Bardak, çanak, tabak daha çok oluyor. Tek başıma şu an yediğim için. Gerçi yine de var. Yani tabaklarım da. Arada çayımı da yudumlayayım. Ferdi Tayfur'un vefatını yine biraz izledim de cenaze görüntülerini gördüm. Etkilendim arkadaşlar. <clears throat> Tabii ki her canlı ölümü tadacaktır ama üzüldüm yani. Getirmişler İstanbul'a. Böyle sarmalamışlar. Etkilendim. Allah rahmet eylesin. Allah günahlarını affetsin dileyelim. Yani üzücü. Üzücü bir devrin sonu işte.
Ben de Instagram'da onun bir şarkısını paylaşmıştım. Bir sabahçı kahvesinde olan şarkısını paylaşmıştım. Küçükken onu daha çok söylerdim ben. Bilmiyorum niye ama çok söylerdim. Çok hoşuma giderdi o. Öyle üzücü. Biraz üzüldüm, hatta duygulandım. Gözlerimden yaşlar geldi yani. Allah rahmet eylesin diyelim. Ben hamur kızartmasına kafayı taktım şu sıra. Biraz hamur kızartıyorum sürekli. 2 saattir bu süzgeci aradım ve başka süzgeçle koydum. Bu çaydanlığımın içinde, yeni çaydanlığımın içinde süzgeç yok. Beni biraz o yüzden sıkıntıya sokuyor. Bulaşıklarım çok az var. Akşam çalıştırmıştım yatmadan önce. Böyle karışık çıkarıyorum da. Neyse ben bunları bir yerleştireyim arkadaşlar. Soluk soluğa kaldım. Bakkala gittim. Asansörde bozuktu. Kargolarımı aldım geldim. Şimdi tozlu. Bir tane kargom eve geldi. Bakkaldan aldım kargolarımı. Şimdi böyle giyindim. Benim çıkmam gerekiyor. Altına kot giydim. Yine kırmızı çizmelerimle galiba kombin edeceğim. Böyle yelek giydim. Boğazlı kazam giydim. O biraz sıktı ama bugün hava serin. Şimdi böyle çıkacağım. Vaktim yok. Size fazla bir şey çekemeyeceğim. Görüşürüz. Böyle oldum. Hadi çıkalım daha fazla gecikmeden. Evet, ben gittim geldim bile arkadaşlar. Şu an artık saat geç oldu ama size kargolarımı göstermek istiyorum. Onların paketlerini açtım böyle ben. Üzerimi de çıkaracağım hemen. Sonra size bunları göstereyim. Belki aksayabilir, kalabilir yarın. O yüzden şimdi bunları göstereyim dedim. Kutularına poşet ses yapmasın diye poşetlerini açtım sayılır. Sadece bunu açmadım. Bu da zaten herhalde belli, evet. Acaba bir tane kargom gelmedi mi diye geri şüphe ettim de. Günüm güzel geçti benim. İyi oldu. Yani gittim geldim, böyle oturayım. Rahat gösterdim. Nasıl olsa kot pantolon var. Üzerime böyle rahatım yani, oturabilirim. Bu gelmedi mi diye şüphe etmiştim geri. Gidince. Aa, bak çarpmışlar. Biraz şey olmuş, yamulmuş. O kadar pakete rağmen ya da paketlerken büküldü böyle. Çünkü ambalajı sıkıydı. Bir tane Nivea aldım. Nivea'm var ama kışın kullanıyorum. Yedekledim yani.
Bunda ne var? Ha. Aynen. Bu. Bunu çok istiyordum. Kaç tane? Üçlüydü. Evet. Çöp. Poşetle birlikte çöpe gitmesin yani. Şöyle kameramı biraz düzelteyim. Böyle tencere kapakları. Boy boy. Böyle asabiliyorsunuz. Kardeşimde falan görmüştüm. Kullanıyormuş ama nereden aldın dedim. Yani internetten aldım demişti. Daha önce de vardı ablamda falan, herkes kullanıyordu da en son kardeşimde görünce almaya karar vermiştim. Öyle boy boy. 3 tane böyle plastik tencere kapağı yani. Her şeyi kapatıyorsunuz plastiklere, tencereye, tavaya. Hepsi ne oluyor? Sonunda bundanımız da oldu. <laughs> Bundanımız olmazsa olmaz. Öyle. Onu aldım. Bir de ne aldım? Başka şey yok mu? Ha, tamam. Yine eksik mi diye düşündüm. Çünkü o kadar geç geldi ki kargo, aldıklarımı unuttum. Neyi neyle sipariş verdim onu unuttum. Heh, şöyle olsa daha iyi olacak. O kutuyu belki atmam. Bakın organizer aldım böyle. Açılabiliyor hani. Bu da kapağı, en üstteki kapağı. Benim üzerimdeki de beyaz ya, pek belli olmayabilir. Şöyle tutayım ben. Şöyle. Görmüşsünüzdür hepiniz veya kullanıyorsunuzdur, evinizde vardır. Kapağı dahil şu en alt bile var ama burası hani çok işe yarayacağını sanmıyorum. Böyle zaten o. Hani içine bir şey koyamazsınız. İyi güzel, şükür kırılmadan gelmiş. Bunu yatak odamda dizayn etmek istiyorum. Onu da belki sizinle yaparız ya da yaparım, gösteririm. Uygun bir vakitte. Şu an yapamam tabii ki. Bunlar dursun. Bir de hepsi bunun içinden çıkacak sanırım. Diğerleri dediğim gibi böyle çöp almıştım. Rengi böyle açık renk tercih ettim. Buraya basılıp kullanılandan yine. Pratik oluyor. Ben seviyorum böyle. Ama hepsi içinde, evet. Aynen güzel yapmışlar. Tuvalet fırçalığı. Plastik kokusu var. Yorumlarda da vardı böyle bir şey zaten. Plastik kokusu var diye. Ay. İçinden bir şey düştü ama. Bu neyin? He. Sıvı sabunluğun olabilir bu. Size göstermek için böyle takayım şimdi. Şu an bunu kullanmayacağım da dursun bu. Şu fırçayı en azından yani. Bunu buraya denk getirmek lazım mı? Neyse bu şöyle. Şu an böyle. Bunu aldım. Bu çöp kutusu. Bu fırçası. Bu diş fırçalığı. Bu sabunluğu.
Sıvı sabunluğunu hemen kullanabilirim. Kullanacağım yani banyomda. Şöyle. Onu değiştirmek için istiyordum zaten. Almışken de böyle takım alayım dedim. Hani daha karlı. Daha kullanışlı. İnşallah basması bozulmaz da. Evet. Şöyle. Yo, çok mu kapanmıyor? Evet. Uzun gibi galiba fırçası. Şey. Yok, oldu. Böyle. Bunlar da küçük malzemeler. Aldıklarım bu kadardı. Trendyol alışverişimin hepsi geldi. Bu da çöp kutusu son olarak. Bunu da kullanmayacağım. Belki bilmiyorum, bakalım hangisi ihtiyaç dahilinde olursa çıkarıp kullanacağım. İlla ki takım diye şey yapmayacağım. Sonra tamamlayabilirim eksikler olursa, kullanılırsa, kırılırsa. Biraz da güzel, bilmiyorum, sevdim ben, yeterli. Öyle. Aldıklarım da bunlar. Günüm de güzel geçti. İyiydi yani, arkadaşlarımızla hem eğitimimizi aldık, hem eğlendik, güldük, yedik, içtik. Çay, sohbet. Çok eğlenceli geçti. Hani sevdiklerimizle birlikte güzel zaman geçirdik. Öyle arkadaşlarım, siz neler yapıyorsunuz, neler ediyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız, bana destek olursanız, bildirim zilini açarsanız ve abone olup izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Geldiğimde yatak odamın ışığı yanıyordu, korktum. Korkmadım da ben niye açık bıraktım diye düşündüm yani. Aslında korkmadım yani. Ama nasıl unuttuğumu düşündüm. Çıkarken çünkü dedim hani gazımı unutuyorum, hani hepsini düşünürsünüz ya. Gazı unutuyorum sandım ama sonra hatırladım ki ben gazı kapattım. Demek ki ışığı unutmuşum. O yüzden öyle olmuş. Bugün de böyle giydim. Size giderken gösterdim zaten. Altım kotlu, yine kırmızı çizmemi giydim. Bol paça pantolonumu giydim. Altıma sıfır kol boğazlı bir body'mi giydim. Böyle örgü kalın. Sonra bu gömleğimi de işte yazın nasip olmadı ama kışın gününe giydim. Bu da sıcak tutuyor. O kadar da şey değil zaten, kalın. Kışın da giyebilirim diye zaten dolabımda bulundurmuştum. İşte aynı yine böyle yüzüğümü taktım. Taşlı yüzüğümü. Bunu böyle açık kullanmayı tercih ettim. Saatimi taktım. Öyle günümüz bitti. Artık yine yarın da tatil. Yarın da çarşıya falan çıkarım. Yine annemlere geçerim diye düşünüyorum. Bugün kardeşim aradı seni alayım mı diye ama ben kahvaltı yapıyordum. Zaten de geç uyanmıştım. Yok gelmeyeceğim dedim ama yarın da yine günlerden pazar evdeyim. Bakalım yine annemlere giderim diye düşünüyorum. Bunu da açmayacağım. Kullandığım şey var ama bu büyük kalın. Benim bunun yarısı. Bu indirimde diye aldım. Stokladım yani bir nevi. Öyle. Bana buraya kadar eşlik ettiyseniz çok teşekkür ediyorum. Başka bir vlogda, başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.